DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese günaydın. Ben Zeynep Yiğit. Bugün üç Kasım Perşembe, yine bir Kripto Time yayınımızda daha sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz ki dün A B D'den, e, A B D Merkez Bankası Fed'den, e, faiz kararını aldık ve faiz kararı yine beklenen gibi yetmiş beş baz puanlık bir artışla beraber yüzde dört seviyesine yükseldi ve Fed Başkanı Jerome Powell, e, enflasyonun baskılanmadığını ve bir süre daha faiz artırımlarına devam edeceklerini belirttiler. Çünkü dün biz aslında Beste Hanım'la konuşmuştuk biliyorsunuz ki bazı büyük bankalar tarafından, e, bu faiz artırımlarının biraz yavaşlatılacağı, yavaşlatılacağına dair böyle bilgiler gelmişti bizlere. E, hatta önümüzdeki Aralık ayında da elli baz puanlık bir artış yapacaklarını belirtmişlerdi ama bu yetmiş beş baz puanlık artış dördüncü kez gerçekleşti. Önümüzdeki ayda yine, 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 yine ve yetmiş beş baz puanlık bir artış bekleniyor diyebilirim sizlere. Peki kripto paraları ne oldu derseniz bunları biraz sonra inceliyor olacağız. Ancak öncelikle küresel piyasalarda ne yaşıyoruz bir bakalım. Şimdi dünya endekslerine bakacak olursak zaten biliyorsunuz ekonomik takvimde bugün yurt içinde TÜFE verisini yani enflasyon verisini alacağız. yüzde seksen beş nokta altmış yönünde gelmesi bekleniyor. Ee, ve hani bunu daha öncesinde yaptığımız yayınlarda da konuşmuştuk. Enflasyondaki yükseklik dövize değil de, e, daha çok BIST yüz yani borsalara kayıyor şeklinde, e, değerlendirmeler gerçekleştirmiştik. Şimdi BIST yüze baktığımızda, e, yüzde sıfır nokta kırk ikilik bir artışla beraber ki son dönemlerde ralliler yapıyor BIST yüz endeksi. Bugün de bu yükselişine devam edecektir. Çünkü enflasyon verisi öncesinde biliyoruz ki Borsa İstanbul'da da güzel hareketlilikler gerçekleşiyor. Ee, sonrasında şimdi Dow, Dow Jones Endeksine bakalım. A B D tarafına geçtik. Dow Jones Endeksi, e, bir nokta elli beşlik bir eksiyle beraber dünü otuz iki bin yüz kırk yedi puanda kapattı. S and P beş yüz Endeksi iki buçukluk bir yani geri çekilmeyle beraber otuz iki bin yüz kırk yedi puanda kapattı. Onun ha-, e, o üç bin yedi yüz elli dokuz puanda kapattı, özür dilerim. Onun haricinde Nasdaq Teknoloji Endeksi ise üç nokta otuz altılık bir düşüşle beraber, e, on bin beş yüz yirmi dört puanda kapattığını söyleyebilirim. E, zaten dün gelen faiz kararının ardından A B D tahvilleri yükselişteydi. E, yani dolar endeksi evet yüz on ikinin üzerine çıktı tekrardan. O sebepten dolayı da bir miktar riskli varlıklar, A B D endeksleri ve emtialar tarafında geri çekilmeler gördük. Emtialar derken şimdi ons altına bakalım. Ons altında da bin altı yüz otuz beş dolarlık şu anda bir fiyatlama mevcut. Zaten ons altın bir süredir, e, istenilen seviyelere gelemiyor. Hatta bin yedi yüz dolar, e, biliyorsunuz ki psikolojik bir direnç seviyesi. Geçtiğimiz ay onun üzerine çıktı. bin yedi yüz yirmi iki dolar seviyelerini gördü. E, dolar endeksinin geri çekilmesiyle beraber. Ancak bu, e, hani sağlıklı bir fiyatlama olmadı, orada kalamadı. O sebepten dolayı halen bin altı yüz bandına yakın fiyatlandığını söyleyebilirim. Gümüş de dün yükselişteydi. Neredeyse yirmi dolar seviyesindeydi. Bugün on dokuz nokta yirmi üç seviyelerinde olduğunu belirtebilirim. Ham petrol ve Brent petrole baktığımızda, e, şimdi Çin'den biliyorsunuz ki zayıf ekonomi verileri geldi. A B D şahin görüntüsünü yineledi gibi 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 sebepler dolayısıyla ham petrolde seksen dokuz nokta yirmi sekiz dolar seviyeleri görülüyor. E, Brent petrolde ise doksan beş virgül elli yedi dolar seviyeleri görünüyor diyebiliriz. Bu hani, e, A B D'nin agresifleşmesi, şahin görüntüsünü devam ettirmesi aslında petrol tarafında bir miktar baskıya sebep oldu ve hani önümüzdeki ay, hatta bu ay içerisinde, bu önümüzdeki hafta içerisinde alacağımız, e, biliyorsunuz ki enflasyon, A B D enflasyonuna bence güzel bir etki edecektir. Tabii bunun hani nimetlerini biz sonradan yiyoruz. Hani şeylerini, ürünlerini biz sonradan topluyoruz. O sebepten dolayı bu ay yine, e, önümüzdeki hafta dediğim gibi enflasyon gelecek. Cuma günü yani yarın A B D'de istihdam, e, oranını alacağız. E, tarım dışı istihdam ve işsizliği alacağız. Bu da bizim için oldukça kritik verilerden birisi. Çünkü faiz artırımlarında A B D'nin izlediği en önemli iki verilerden, hatta birkaç veriden birisi diyebilirim. Bunun haricinde şimdi, e, dolar T L paritesine göz atalım.
Öncelikle dolar T L paritesi, şuradan kısa bir yoldan bakalım. Dün hani neredeyse altmış beş, on sekiz altmış beş seviyelerine kadar yükseldi. Ancak şu an tekrardan on sekiz altmışa geri döndü. Yani, e, şimdi geçtiğimiz seneyle kıyaslamaya çalışıyorum. Çünkü geçtiğimiz sene biliyorsunuz ki biz çok yani olağan dışı, e, rakamlara maruz kaldık. Çünkü bir günde bir T L artan bir dolar T L paritesi görüyorduk. Ve hani yani derler yani bir, bir herhangi bir şeyden hemen etkileniyordu bizim paritemiz, yani dolar T L paritesi. Onun haricinde bu seneye bakıyoruz. Evet, e, bugün enflasyon alacağız, dün faiz kararını aldık ama çok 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 büyük bir etkisi yok dolar T L paritesi üzerinde. E, çünkü hani yatırımlar yani BIST yüze kaymış durumda, yatırımcının parası büyük, yani büyük bir çoğunluğu şu anda borsalarda. O sebepten dolayı döviz paritelerine çok büyük bir etki göstermiyor. Zaten beklenen yetmiş beş baz puanlık bir artıştı. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, piyasanın biraz algoritması bozuldu diyebilirim. Çünkü birazdan kripto paralardaki etkilere bakacağız. Oldukça tuhaf. Çünkü hani bir verinin kötü gelmesi, ki A B D bu veriyi açıklayan, bu verinin kötü gelmesi kripto paralarda biliyorsunuz ki hani, e, oldukça büyük bir baskıya yol açması gerekiyor ki biz bunu gördük ama sonrasında hemen bir toparlama görüyoruz. Yani aslında evet, kripto paralar merkeziyetsiz olmasıyla hani daha çok ön plana çıkıyor ama biz birkaç senedir bunu göremiyoruz. Ama tekrardan belki kendi, e, o benliğine geri dönmeye çalışıyor olabilir kripto paralarda. Ya bunu ilerleyen günlerde yine hani takip ediyor olacağız ama böyle bir tezatlık söz konusu, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şimdi zaten ekonomik takvimde bugünü söyledik. Ee, başka bugün neler varmış? Ee, İngiltere tarafından satın alma müdürleri endeksi yani P M I açıklanacak. Onun haricinde yine İngiltere'den faiz kararını alacağız. İngiltere'de de yetmiş beş baz puanlık bir artışla beraber yüzde üçe yükselmesi bekleniyor. Ardından, e, İngiltere Merkez Baş-, e, Bankası Başkanı Bailey konuşacak, e, açıklamasını gerçekleştirecek. Bunu da takip etmekte fayda var. Onun dışında dediğim gibi yarın biz A B D tarafında işsizlik ve istihdam verisini alıyor olacağız. Şimdi haberlere baktığımızda aslında bu aralar biliyorsunuz ki üçüncü çeyreklik bilançolar, e, zamanı ve bu bilançolarda da geçtiğimiz haftalarda A B D Teknoloji Endeksi Nasdaq'a ait bilançoları almıştık. Apple haricinde diğerlerinde büyük bir değişim yoktu. Beklen-, beklenti altında geldiler. O da endekse zaten etkisini gösterdi. E, Bugün ise Starbucks, PayPal e, kazanç raporları açıklanacak. Ona da dikkat etmemizde fayda var. Çünkü bu bize A B D ekonomisinin büyüdüğünü mü yoksa biraz daha olsun daraldığını mı sinyallerini veriyor olacak. Şimdi kripto para tarafına geçtiğimizde korku ve açgözlülük endeksi e, onla korku bölgesinde, e, özür dilerim otuzla şu an korku bölgesinde olduğunu söyleyebilirim. Ki zaten bir trilyon doların üzerinde fiyatlanan bir e, market hacmi, ol, market değeri olduğu için yani şu anda yatırımcıların risk iştahı birazcık daha artmış durumda. E, ancak dominans tarafında Bitcoin ve Ethereum'da bir miktar geri çekilme söz konusu. Bu dominansı da e, daha çok hani Dogecoin'deki olan yüzde yüzün üzerindeki artışla beraber olduğunu söyleyebiliriz. Bitcoin ile Ethereum'daki yani biraz daha ilginin bir miktar daha azaldığını görüyoruz. Daha çok hani Dogecoin ve diğer altcoin'lerde bunu görmüş oluyoruz. Bitcoin dominansı otuz sekiz nokta yedi, Ethereum ise on sekiz nokta sekiz olduğunu görüyoruz. E, bu arada Litecoin'de yüzde onun üzerinde bir değer kazanımı söz konusu arkadaşlar. E, A B D endeks, A B D verilerinin açıklanmasından sonra hemen bakalım, Litecoin altmış iki nokta elli seviyesine yükseldi. Bitcoin şu anda yirmi bin üç yüz yirmi yedi dolar seviyesinde. Ethereum ise bin beş yüz kırk sekiz dolar seviyesinde. Son olarak Pax Gold'a bakıyoruz. Zaten Pax Gold ons altına endeksli bir dijital para birimi. O da bin altı yüz otuz iki dolar olduğunu belirte-, belirtebilirim. Bir de Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'de de bir miktar geri çekilme var ama tekrardan piyasa genelinde Dogecoin'in fiyatlarının artacağını, çünkü artık arkasında Twitter'ın sahibi olduğu düşünülüyor ki bu oldukça doğru bir, e, düşünce bence. Şimdi haber gelişmelerine göz attığımızda Instagram yeni N F T özelliklerini hayata geçirmeye hazırlanıyor. N F T'leri Instagram'la beraber birazcık hani orada, e, bize gösterilmesi, belki bir platform oluşturulması, ayrıca işte orada biz N F T'leri görmemiz bence çok daha mantıklı. Çünkü mesela evet biz de bu işin içerisindeyiz ama ben hani görüp, e, şey demiyorum yani bir OpenSea'yı açayım da bir N F T'lere bakayım ne var ne yok tarzında bir şeyler söylemiyorum. Aslında bundan birazcık uzağız. O sebepten dolayı hem oradaki, e, sanatçıların oldukça yararına olmuş olur hem de biz işte yani veya, e, hiç bilmeyen bir insan nedir bu N F T ya deyip bunları bence araştırmasını yapabilir. Oldukça güzel bir gelişme. E, Tezos kurucu ortağı kripto kışı daha da kötüye gidecek tarzında bir açıklama yapmış. Zaten, e, aslında kripto kışı daha da kötüye gidecek derken şu an mesela Bitcoin'de ve altcoin'lerde oldukça güzel fiyatlamalar görüyoruz biz. Ancak, e, evet A B D faizini arttırmayı biraz yavaşlatmadığı sürece Biz e, mini bir boğa dediğimiz otuz bin otuz üç bin dolar seviyelerine kadar yükselmeyi birazcık kısa vadede beklemeyeceğiz. Çünkü bizi baskılayan bir A B D gerçeğini de unutmamakta fayda var kesinlikle. Ancak bir miktar A B D şimdi mesela önümüzdeki sene iki bin yirmi üç senesinin hani bir iki ay geçtikten sonra bu faiz artırımları biraz yavaşlatması halinde bizim hani biraz daha risk iştahımızda artış olacağını düşünüyorum ama kripto kışı çok çok daha kötüye gidecek tarzında bir açıklamayı ben en azından kabul etmiyorum. Çünkü zaten beklenilen bir dip seviyesi var özellikle Bitcoin'de. O da nedir? Maksimum on beş bin dolar seviyelerine kadar geri çekilebileceği düşünülüyor. Şimdi dördüncü kez üst üste A B D'den bir faiz kararı aldık. Ona rağmen yirmi bin doların üzerinde biz seyrediyoruz, fiyatlanıyoruz Bitcoin tarafında. Ee, yani nasıl söyleyeyim, hani bizim gerçekten çok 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 daha ciddi bir olumsuzluğa ihtiyacımız var ki şu an şu dakikada o seviyeleri görelim ya da balinaların yapacağı bir, e, hareketlilikten dolayı gerçekleşebilir, e, farklı yönlerdeki pozisyonları kapatmak ve patlatmak adına. Ancak onun dışında ben şu anda hani on beş bin dolar seviyelerini görebileceğimizi düşünmüyorum. Kısa vade için konuşuyorum. Bunun bir ay, işte bir buçuk ay içerisinde ne olacağı zaten bilinmez. Piyasa her zaman değişiyor. Ancak otuz bin dolar seviyeleri de biraz uzak, on beş bin dolar seviyeleri de bir miktar uzak diyebilirim. Şimdi e, içinde iki milyondan daha fazla Dogecoin bulunan dokuz yıllık cüzdan uyandı ve harekete geçti. Biliyorsunuz evet, Dogecoin geçen sene oldukça güzel hareketler yaptı. Zaten e, yatırımcılarını oldukça e, güzel tatmin ettiğini söyleyebilirim. Evet, bugün bugüne baktığımızda düşen piyasayla beraber düşüş sağlamıştı. Ancak yani Nisan ayından beri görmediği seviyelere yükseldi. Arkasında Elon Musk var ve Elon Musk artık çok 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 daha güçlü bir kişilik. O sebepten dolayı Dogecoin belki ileride, yani zaten e, evet hani meme coin ama hani diğer coinlere nazaran artık arkasında Elon Musk var ve hani bir sepet oluşturduğunuz zaman bu sepetin içerisine ekleyebileceğinizi düşünüyorum ben açıkçası. Onun haricinde bir de dilerseniz artık teknik analiz, teknik görünüm tarafına bakalım. Şimdi dün, ya biz aslında geçtiğimiz hafta yirmi bir bin dolar seviyelerini gördük Bitcoin tarafında ama dün biz yirmi bin sekiz yüze kadar yükselebildik. Dip seviyesine bakıyorum, yirmi bin altmış dolar seviyelerine kadar geri çekildik. Ya biz hala yirmi bin doların üzerinde fiyatlanıyoruz. O sebepten dolayı bizim yukarı seviyeleri tekrardan beklememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani tekrardan en azından hani yirmi bin beş yüz zaten çok yakın seyrediyor. yirmi bir bin beş yüz seviyeleri yukarı yönlü hareketlerin devamı açısından e, Beklememiz gereken seviyeler. Onun haricinde yani dönüşlerde on dokuz binin altına düşmesi, özür dilerim yirmi bin doların altına düşmesi, sonrasında ise hani on dokuz bin aralığında fiyatlanması beklenebilir Bitcoin tarafında. Ancak şu anda çok büyük bir negatif senaryo yok arkadaşlar. Çünkü şuradaki tabloya bakıyorsunuz. Yani mükemmel bir fiyatlama. Şimdi bir de Ethereum tarafına göz atalım. Ethereum'da dün bin altı yüz yirmi üç dolar seviyesine kadar yükseldi. En düşük bin beş yüz dolar seviyelerine kadar gördü. Ancak şu anda bin beş yüz ellinin üzerinde fiyatlanıyor. Yani oldukça önemli bir desteği, e, direnci desteğe çevirmiş durumda. Sonraki hareketlerde tabii ki bin altı yüz altmış dolar seviyeleri ve sonrasında bin yedi yüz elli dolar seviyeleri bizim için kritik olacaktır. Çünkü bak, bakın burada görüyorsunuz yani. Ee, on beş Eylül'den beri sürekli bu dar bant aralığında seyretti ve sonra buraya geldi. Buraya yükseldi. Ve bizim bir sonraki hedefimiz tabii ki bin yedi yüz seksen dokuz, yani bin sekiz yüz dolar seviyeleri olacaktır. Tabii ki bu direnç seviyelerinin kırılmasıyla beraber yaşayabiliriz bu fiyatlamaları diyebilirim. Ee, onun haricinde Chainlink'e bakalım. Chainlink tarafında da zaten söylemiştim. Çok güzel bir artış var. Hatta yirmi sekiz Ekim'den itibaren bugüne baktığımızda hemen bakalım. yüzde yirmi ikilik bir artış söz konusu. Arkadaşlar oldukça güzel. Zaten Chainlink'in projesi de güzel bir e, altcoin diyebilirim. Şimdi yukarı yönlü hareketlerin devamı açısından sekiz nokta iki seviyeleri önemli. Sonrasında sekiz buçuk dolar seviyeleri önemli. Tam tersi aşağı dönüşlerde, geri dönüşlerde ise bizim yedi doların altında kırmasını beklemeyiz. Sonrasında eğer kırarsa ise buradaki seviyelere kadar altı nokta üç seviyelerine kadar geri çekilmesini bekleriz ki burası bizim için oldukça e, kritik bir destek noktası diyebilirim. Matic'e bakalım. Şimdi Matic tarafında Matic de çok güzel yükseldi arkadaşlar. Şimdi buradan bakalım hatta. Yani yüzde on yedi buçuk, yani neredeyse yüzde on sekizlik bir artış söz konusu Matic tarafında. Oldukça güzel kesinlikle, yani e, buranın zaten kırılımıyla bir dolar psikolojik e, direnç seviyesi olacaktır. Sonrasında bir nokta sıfır beş olacaktır. Hatta şöyle göstereyim ben. bir nokta sıfır beş seviyeleri bizim için kritik olacaktır arkadaşlar. Ancak bir doların kırılmasıyla zaten biz hani bir nokta on seviyelerine kadar yüksel, yükselebiliriz Matic tarafında. Tam tersi bir seviyede ise hani, e, sıfır nokta doksanın altında kırılımla beraber sıfır nokta seksen hatta yetmişlere kadar geri çekilebiliriz. Ancak şu an negatif bir senaryo durmuyor. Dediğim gibi diğer coinlerle alakalı da. O sebepten dolayı bir doların kırılması bizim için oldukça önemli olacaktır. Son olarak bir de Holo'ya bakalım isterseniz. Holo'nun bu arada hani fiyatının E, muazzam artması bekleniyor arkadaşlar. Yani piyasa tarafından bu konuşuluyor. Evet, bunu destekleyen bir haber gelişmesine ben şu an ulaşamadım ki bu çok önemli. Destekleyen bir haber gelişmesi olması gerekiyor. Ancak yani yirmi sekiz Ekim'le hatta otuz Ekim, yirmi dokuz Ekim arasında yüzde yirmi dörtlük, yirmi beşlik bir artış söz konusu. Ee, buradaki sarılı alanın kırılması ve sonrasında sıfır nokta sıfır sıfır yirmi bir seviyelerinin üzerine atması ve en son gördüğü tepe olan sıfır nokta sıfır sıfır yirmi üç seviyelerinin üzerinde çıkması önemli bizler için. Sonrasında ise uzun bir süredir görmediğimiz, Ağustos ayından beri görmediğimiz bu seviyeleri konuşabiliriz. Ancak tam tersi bir durumda ise bu sarılı alanın altında kırılması, yani sıfır nokta yirmi, e, sıfır nokta sıfır sıfır yirminin altında kırılmasıyla beraber biz burada gördüğümüz dip seviyeleri olan sıfır nokta on sekiz seviyelerine kadar geri çekilmeler yaşayabiliriz Holo tarafında. Güne dair önemli gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Bugün Türkiye'de enflasyon verisini alacağız. Yarın A B D'de yine önemli verilerden birisi olan istihdam ve işsizlik verisini alıyor, takip ediyor olacağız. Haftaya sekizinde biliyorsunuz A B D'de ara seçim var. Bu da oldukça önemli. Bunun öncesinde Bitcoin'ler pozitif, kripto paralar pozitif. Piyasayı takip etmek için, yani piyasayı önden görmek için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Herkes için kripto anlayışıyla çıktığımız bu yolda değişen dünyanın, yenilenen ekonominin ve paranın hızını yakalamak DyorEX'e artık çok kolay. Dilediğin zaman, dilediğin yerden kripto para alım ve satımlarınızı daha güvenilir, hızlı ve çok daha basit bir şekilde gerçekleştirebilmeniz için yatırımlarınıza aracılık ediyoruz. DyorEX'le mobilden veya bilgisayarınız üzerinden onlarca kripto para birimine yatırım yaparak DyorEX avantajları ve ayrıcalıklarıyla siz de küresel bir yatırımcı olabilirsiniz. Her yerde kripto.